Ben Galileo, modern fiziğin ve astronominin ışığı olarak biliniyorum. 15 Şubat 1564 8 Ocak 1642 tarihi arasında çalışmalarım ile gök bilimine yön verdim. İtalya'nın Pisa kentinde doğdum. Tıp alanında eğitim aldım. Matematik ve felsefe yönünde ilgim arttı. Genç yaşta matematik profesörü oldum. Basit teleskoplardan ilham alarak uzay hakkında çalışmalarda bulundum. Vatikan'ın Kilisesi tarafından güneş merkezinin dünyanın yuvarlak olduğunu benimsemesinden dolayı iki kere yargılanıp serbest bırakıldım. 1632 yılında yazdığım kitap yüzünden beni ömür boyu ev hapsinde cezalandırdılar.
Merhaba, ben Thomas Edison. Amerikalı bir mucidim. 1000'i aşkın bir buluş yaptım. Ampulü bulmak için 2000'den fazla deneme yaptım. Gramofonu ve film gösterme makinelerini buldum. Havası boşaltılmış bir ortamda ampulü yaktım.
Merhaba, ben Albert Einstein. 1879 yılında doğdum. Elektromanyetizm ile yer çekimini aynı alanda birleştirme kapsamında denemeler yaptım. Atomu parçaladım. Sonrasında atom bombasını buldum. Atom bombasını insanlara kullanmasını istemiyordum. Ama insan atom bombasını savaşırken insanları fırlatıp öldürüyorlar.
Ben Cahit Arf, 1910 yılında Selanik'te doğdum. 1932 yılında Galatasaray Üniversitesi'nde matematik öğretmeni, 1933 yılında İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde doçent olarak çalıştım. 1938 yılında Almanya'da Göttingen Üniversitesi'nde doktorasını yaptım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi'ne dönerek 1943'te profesör oldum. Benim ilk çalışmam 1939 yılında Almanya'nın ünlü bir matematik dergisinde yayınlandı. Benim yaptığım çalışmanın sonuçlarından bir bölümü Arf teoremi olarak adlandırıldı. Duyarlı ve sorumlu bir bilim insanıydım. Benim en önemli özelliğim de her şeyin aslını anlamaya çalışmamdır.
Ben araştırmacı kişiliğinin yönlendirilmesiyle olayların nedenlerini bulmaya çalışırdım. Üniversitede öğretim üyeleri ve öğrencilerle güzel bir diyalog içindeydim. Ben 1997 yılında ağır bir kalp hastalığı nedeniyle vefat ettim. Benim bu başarım sayesinde Türkiye Cumhuriyeti beni para 10 liranın üstüne koyarak beni gururlandırdı.
Benim adım Leonardo da Vinci. 15 Nisan 1452 yılında doğdum. Dünyanın en ünlü ressamıyımdır. Uçan makineler, heykeltıraş, müzisyen ve ressamımıdır. Ve en ünlü tablom Mona Lisa tablodur ve son akşam yemeğidir. Bazı öğrenciler okuttum. Silahlar yaptım. Daha birçok şeyler yaptım. Bunları bırakmak zorunda kaldım. Deftere not etme alışkanlığı yaptım.
Ben Fatma Aliye. 9 Ekim 1862 yılında İstanbul'da doğdum. Tarihçi Ahmet Cevdet Paşa'nın kızıyım. Ben de babamın yolundan ilerledim. Babam Faydalı Bilgiler gibi birçok kitap yazdı. Fakat ben babamdan farklı oldum. Türk Edebiyatı'nın ilk kadın romancısıyım. Faik Efendi ile evlendim. Edebi yaşantıma 1889'da George Ohnetian Walton adlı romanı Meram adıyla çevirerek başladım. Daha sonra Muhteremi Meram takma adını kullandım. 1892 yılında ilk romanım olan Muhtırat'ı yazdım. 1914 yılında Ahmet Cevdet Paşa ve Zamanı son yapım idi. Türk Devleti ise beni paralarının üzerine koyarak gururlandırdı.
Merhaba, ben Profesör Gazi Yaşar Güller. 1925 yılında Diyarbakır'da doğdum. Türk bilim adamıyım. Beyin ve sinir sistemleri üzerinde yaptığım çalışmalar tıp alanında çok önemli buluşlar gerçekleştirdim. Mikro cerrahi beyin ilgili hastalıklara uygulanarak çok zor ve hassas bölgelerdeki tümörleri almayı başardım. Bunu başarımdan dolayı Dünya Beyin Cerrahi Birliği tarafından yüzyılın adamı seçildim.
Hezarfen Ahmet Çelebi, Sultan Süleyman 4. Murat zamanında 1623-1640 yılları arasında uçma tasarımı geliştirerek ve geniş bilgimden dolayı halka Hezarfen olarak anıldım. Evimde projeler yaptım. Evimde projeler yaparak İsmail Cevheri adlı bir Türk bilginini örnek alarak kuşların nasıl uçtuğunu
Diyerekten bir gün bir sabah halkın gözlerinin önünde Galata Kulesi'ne çıkıp Boğaz'ı aşmış Üsküdar semtine inmiştir.
Ben Mimar Sinan. 1553 yılında Kanuni Sultan Süleyman'la İran seferine katıldım. İran seferinde Prut Nehri'nden geçmemiz gerekiyordu. Prut Nehri'nin köprüsünü herkes denedi ama bir türlü tutmadı. Damat Vezir Çelebi Lütfü Paşa bu işi benim yapabileceğimi düşünerek bu işi benim üzerime verdi. Ben 2 hafta süren uğraşımla bu işi başarıyla tamamlayarak baş mimarlık görevine atıldım. Bu görevi 49 yıl boyunca yaptıracaktım. Benim en ünlü eserim Edirne'de Selimiye Camii'dir.
Merhabalar, benim adım Louis Pasteur. 1822 yılında Fransa'nın Dor bölgesinde doğdum. Birçok alan, tıpla ilgili birçok alanda benim de yardımım dokundu. 1800 yılların doktorları bana burun kıvırdı. Ama ben asla vazgeçmemiştim. Asla vazgeçmemiştim. Mikropların ve bakterilerin olduğunu biliyordum. Çok zaman geçtiğinde kuduz aşısını bulmayı başardım. Bir gün çocuğun birini 19 yerinden köpekler ısırmıştı. 19 yerinden köpekler ısırmıştı ve ağzından köpükler geliyordu. Ve ben kuduz aşısını vurarak onun hayatını kurtardım.